Tüm gün bilgisayar başında olup da ağrı şikayeti çekmeyen var mı? Özellikle evden ve masa başı çalışma ağrı şikayetlerimizi iyiden iyiye arttırdı. Peki nelere dikkat etmeliyiz ki masa başında geçirdiğimiz süre boyunca ağrılarımız tetiklenmesin? Fizyoterapist Hande Çevikkol'a danıştık.
1. Çalışmamızın olmazsa olmazları laptopları yani dizüstü bilgisayarları kullanma şeklimiz. Birçoğumuz kanepede, kucağımızda, dizimizin üzerine, boynumuzu yere doğru eğerek ve hiç de dik oturuşlarda bulunmayarak saatlerce laptop ekranına bakıyoruz. Oysa omurgamız aslında bunu tolere edebilecek bir yapıda değil ve sağlığı kısa sürede bu şekilde bozulabilir. Laptop ekranlarını yüzümüzün tam karşısında olacak şekilde yükselterek dik bir pozisyonda oturarak vücut sağlığımızı korumaya çalışmalıyız. 2. 60 dakikaya 5 dakika kuralı. Her 60 dakikanın 5 dakikasını ev içinde küçük yürüyüşler ya da basit ancak etkili esneme, germe egzersizlerine ayırmanız omurga sağlığınızı koruyup ağrılardan kurtulmanız için son derece etkili. 3. El bileği sağlığınız. Ellerimiz bizim hayatta en çok kullandığımız, en çok ihtiyaç duyduğumuz organlarımız. Peki evden çalışırken onlara yeterince dikkat ettiğimize emin miyiz? Ellerimizi destekleyebilecek özel mouse altlıkları kullanmak ya da elinizin altına koyabileceğiniz küçük rulo havlularla destek sağlamak, bilekteki sinir sıkışması gibi son derece tehlikeli ve tuzak rahatsızlıkları önlemek için son derece önemli. 4. Biliyorum, aynı anda birden fazla işle uğraşmak zorundasınız. Haliyle elleriniz doluyken telefonu böyle tutmak zorunda kalabilirsiniz. Ama boyun sağlığınızı riske atan bu pozisyondan kaçınarak ellerinizle birlikte telefonu kavramanız gerektiğini unutmamalısınız. 5. Kendinize ve omurganıza bir iyilik yapın ve ergonomik bir çalışma sandalyesi edinin. Eğer ergonomik bir çalışma sandalyesi temin edebilecek güce sahip değilseniz, bel ve boynunuzu gerekli yastık destekleriyle koruduğunuzdan emin olmayı unutmayın.